Devlet FETÖ ile ilgili bir mücadele içerisinde. Bununla ilgili operasyonlar düzenleniyor.
Doğru. Hı hı.
Devam da ediyor operasyonlar. Ama e, siyasi ayağına hala gelinmemiş.
Doğru.
Bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumu nedir?
Hı hı.
E, sık sık Genel Başkanı da dile getiriyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Milletvekilleriyle ilgili hani temizlik yapılması gerektiğini de söylüyor. E, bu konuyla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Ya şöyle söyleyeyim, aslında burada da işaret etmeye çalıştım. Şimdi e, tabii on beş Temmuz akşamı felaket yaşadık. Bir darbe ile e, maalesef karşı karşıya kaldık. E, darbe başarısız oldu. Bu milletin feraseti e, darbeyi başarısız kıldı. Şimdi e, bunun arkasından e, darbeyle bağlantılı olarak bir takım şeyler yürütüldü. İşte FETÖ, e, yani zaten e, Fethullahçı terör örgütü olarak tanımlandı. E, bu tanım kapsamında e, bu yapının elemanlarıyla e, bir mücadele e, yürütüldü. Kamuda bir temizliğe kalkışıldı. Şimdi e, buradaki çalışmalara, o temizlik harekatına baktığımızda e, kamuda en son seviyede çaycısına kadar, hatta bu yapıyla bir şekilde bağlantısı e, ne olduğu bile belli olmayan, sadece kurumlarıyla, kuruluşlarıyla, dershaneleriyle, bankasıyla bir şekilde bir işlem yaptırma ya da çocuğunu gönderme gibi e, bir takım e, davranışlardan dolayı e, kamudaki işine son verildi. İşte belli e, şeylerde kriterler e, ortaya konulan, e, FETÖ ile ilişkiyi ortaya koyan e, bazı kriterler belirlendi. Bu kriterlerin derecesine göre kimi tutuklandı, kimi şey yapıldı. Darbeyle, e, darbeyle ilişki e, boyutunda, darbeyle ilişki boyutunda e, çok önemli adımlar atılmadı ya da kamuoyu olarak biz bunları bilmiyoruz. E, çünkü e, işin e, bu tarafında örneğin e, o on beş Temmuz akşamı e, tüm e, kanallardan başta T R T olmak üzere bir bildiri okutuldu. Bu bilgiri, bildiri neydi? Yurtta Sulh Konseyi. E, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle diye başlayan e, ve bundan sonraki e, yönetim işlemleri ya da bundan sonraki e, düzen e, Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir şeklinde bir açıklamayla devam eden bir bildiri vardı. Şimdi e, şu ana kadar dört yıl geçen bir süredir e, bu Yurtta Sulh Konseyi kim? Demek ki bir konsey var. Ben diyor bu e, ihtilalle bu şeyi, e, darbeyi yapanım diyor. Yönetime el koydum diyor. Ama bu Yurtta Sulh Konseyi'nin kim olduğunu kimse bilmiyor. Kim var burada? Yani böyle bir darbe olmuş olsaydı bu işin siyasi ayağı kim olacaktı? Ee, Başbakanı, devlet başkanı, e, diğer e, Yapılanma nasıldı, yöneticiler kimler olacaktı? E, bunlarla ilgili bir şey yok ama e, Ödemiş'in bilmem ne köyünde, e, bilmem ne okulunda çalışan e, bir mustahdem, e, vay efendim bunların okuluna çocuğunu gönderdi ya da e, bunların dershanelerinde çalıştığı ya da bir bağlantısı oldu diye, bankasına para yatırdı diye adam görevden alınıyor. İşte biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. E, yine birçok alana girildi. Ticari alana, iş adamları o alana girildi. İşte e, kamudaki ayağı, yargıdaki ayağı. Yani bir işlemler yapıldı bunca eleştirimize, e, şeyimize rağmen buralarda bir işlem yapıldı ama hiç işlem yapılmayan, hiç girilmeyen bir başka alan siyasi alan. Dolayısıyla e, siyasete de girilmeden biz bu işin tam netliğiyle ortaya çıkabileceğini, çözüleceğini e, düşünmüyoruz. Onun için de e, bunu tabii ki bundan hem rahatsızlığımızı e, dile getiriyoruz hem de e, böyle bir e, operasyon olmadan, yani yoksa yok ama varsa da e, gereği yapılmadan bu işlerin sağlık ve selamete kavuşmayacağına inanıyoruz. Yani onu vurgulamaya çalışıyoruz. Yani çok doğru bir yerden siz de şey yaptınız.
Peki şimdi Sayın Devlet Bahçeli dile getiriyor milletvekillerinin FETÖ'den yargılaması ki dokunulmaz, dokunulmazlıklar da kalktı biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bu anayasa sürecinde referandum öncesi ya da sonrası Bahçeli, yani Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konuyla ilgili bastırmaya devam edecek misiniz?
Ya bu konuyla ilgili şu anda yani bu hükümetin sorumluluğunda.
Hı hı.
Ee, yani biz e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak yani öncelikle bu konularla doğru bir mücadelenin yapılmasını istiyoruz. Yani e, FETÖ'yle mücadele ediyoruz görüntüsünü vermek için de kimseye de haksızlık yapılmamasını söylüyoruz.
Hı hı.
Ama e, bu yapı e, çok derin, çok sinsi, e, birçok yerde eli kolu olan, özellikle e, çok sayıda devletle şu ya da bu şekilde derecesi yüksek ya da düşük her neyse bir şekilde ilişkisi olan, diplomasi yönüyle e, hareket edebilecek, yine on yedi yirmi beş e, sürecinden sonra önemli bir kısmı, e, etkili olan kısmın, e, bunun içerisinde iş adamları, e, paralı olanlar dahil yurt dışına çıktığını, dolayısıyla buralarda da boş durmayacaklarını dikkate alacak olursak çok etkili, çok yönlü bir mücadelenin sürdürülmesi gerektiğini, yani öyle aşağılarda e, sadece E, normal hayatın akışı içerisinde bu yapıyla, e, bu yapının kurumlarıyla, kuruluşlarıyla veya şahıslarıyla bir şekilde karşılaştı ya da bir bağlantısı bulundu şeklinde o seviyede bu mücadeleyi götürmenin kimseye faydası olmayacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, onun için e, öncelikli olarak bu yapının darbeyle ilişkisi olanları, bu yapıyı öteden beri böyle gizli emellerle yürütenler, bu talimatları verenler, bu planlamaları yapanlar, bu kararları alanlar her kimler ise, e, bu yapıyla işbirliği yapanlar her kimlerse, bu yapının böyle bir darbenin de başarılı olması halinde bu yapının emellerini kimler gerçekleştirecek, kimler dayanak olacaksa onların bir an önce, yani ben dört ay oldu, bırakın bir siyasetçi olarak, bir vatandaş olarak, yani böyle bir darbe olsaydı başbakan kim olacaktı ben merak ediyorum. Yani eğer böyle bir yapının başbakanını öğrenemiyorlarsa, bakanlarını öğrenemiyorlarsa demek ki yeterince bu işin içerisine giremediler. Yani yok diyorlarsa benimle de dalga geçiyorlar demektir. Sen darbe yapacaksın, o kadar şey yapacaksın, en ufak e, ayrıntıyı düşüreceksin. Yani bir, okunacak bildiriyi dahi orada çıkıp birisi ilticalen bir şey söylemiyor. Yazılmış bir bildiri okutuluyor, bir konseyden bahsediyor. Sen bu konseyi çözemedikten sonra bana hiçbir şekilde bu mücadelenin etkili bir şekilde yürüdüğünü söyleyemezsin ya da beni inandıramazsın en azından vatandaş olarak.